bin dokuz yüz doksan iki yılından e, Harmandalı e, çöp alanına Büyükşehir tarafından dökülen çöp. O günden bugüne çöp dökülmeye devam ediliyor. Kurulduğu, döküldüğü ilk yıllarda on beş yıllık bir süre tanınmıştı. Ne yazık ki bu on beş gün ikiye katlanarak on beş yıl süre ikiye katlanarak otuz yılın üzerine çıktı. Dolayısıyla geçen sene o mahalle muhtarı Dursun Ali Kazar arkadaşımız Bölge İdare Mahkemesi'ne dava açtı. Bu dava bir yıl sonra sonuçlandı. iki bin yirmi dördün Nisan ayının yirmi dördünde kapatılması noktasında karar çıktı. Büyükşehir bunu İstinat Mahkemesi'ne götürdü. Bir süre sonra İstinat Mahkemesi de birinci İdare Mahkemesi'nin kararını yerinde buldu ve kapatılması kararı çıktı. Kesinleşmiş olmasına rağmen kararın o günden bugüne hala Büyükşehir oraya günde üç bin tonun üzerinde çöp dökmeye devam ediyor. Dolayısıyla o bölgede heyelan olması vesilesiyle her an bir Ümraniye, ikinci bir Ümraniye olayı yaşanabilir. Çünkü tepeler, toprak çatladı. Yani çok derinliklerde çatlaklıklar devam ediyor. on beş aile orada evlerini boşalttı. Ve toplu konutlara çok yakın bir mesafede çöple toplu konutlar arasında önlem alınamazsa büyük bir faciayla oradaki yaşayan insanlar yüz yüze kalabilir. Bu anlamda acilen Büyükşehir'in oraya çöp dökülmesi, durdurulması gerekir. Bunlar defaatla dile getirilmiş olmasına rağmen, bilim insanlarının açıklamalarına rağmen, raporlarına göre rağmen hala çöp dökülmeye devam ediliyor. Oysa ki büyük bir risk altında orada yaşayan insan ve canlı doğa ta-, tabiat risk altında. Ee, şimdi vahşi bir çöp alanı olduğu için hem yeraltı suları zehirleniyor, hem e, toprak zehirleniyor, tarım alanları zehirleniyor ve hava zehirleniyor. Çünkü orada o çöp alanında bir de e, bütün şey metan gazında elektrik üretimi var. E, onu, onu da yakan atık zehirli gazlar havaya karışıyor. Bu da insanlar tarafından solunuyor. Hatta yazın o kokuda e, o bölgede yaşayan insanlar evlerinin pencerelerini açamıyor kokuda. Çok müthiş bir e, sıkıntı yaşıyor oradaki insanlar. Bir de heyelan bölgesi olması vesilesiyle ki başta da bu bilin, bilinmiş olmasına rağmen oranın bir çöp alanı olarak seçilmiş olması da büyük bir zafiyet, büyük bir eksiklik. Bu vesileyle İşte oradaki çöp yığının baskısı heyelanı da tetikliyor. Her an e, o yarılan çatlaklardaki topraklar koparak aşağıya doğru kayabilir. Bu da büyük bir insan kaybına ve canlı yaşam kaybına neden olabilir. Bu risk olmasına rağmen, bilim insanları bu riske e, işaret etmesine rağmen, acilen kapatılmasına demesine rağmen, bu yönlü raporlar verilmesine rağmen hala Büyükşehir bu konuda e, Şehircilik e, İl Müdürlüğü'ne e, top atıyor. İşte e, heyelanı onlar işte karşılasın. E, heyelan bölgesi bizimle ilgili değildir. O e, büyükşehirin sorunudur. Biz ilgilenmiyoruz. Birbirine karşılıklı top atarak bu işi uzatmaya gidiyorlar. Bu da insan yaşamının hiçe sayıldığı bir e, anlam ifade ediyor. E, sadece heyelan da değil, oradaki hava zehirlenmesi ve toprak zehirlenmesi de o bölgede yaşayan insanların son on yılda eğer İzmir hastanelerin kayıtları incelenirse, Sağlık İl Müdürlüğü'nde detaylı bilgiler alınırsa kanser vakalarının tavan yaptığı o bölgede belli, aşikar. Ama bunu kimse duymuyor. O bölge gariban Anadolu halkının oluşturduğu bir yerleşim alanı olduğu için bu her nedense Çiğli'nin kaderi son elli yıldır İzmir'in çöpü Çiğli'ye, yani Karşıyaka çöplüğüne boşaltılırken de, bataklığına boşaltılırken de Mavişehir'e yine bedelini Çiğliler ödüyordu. Oradan alınarak bu bölgeye getirilmiş olması da son elli yıldır İzmir'in çöpü ondan sonra arıtması Çiğli'nin omuzlarında. Artık yeter yani Çiğli halkı bu bedeli fazlasıyla ödedi. Ya sıfır atık projeler gündeme getirerek ayrıştırmaya ilk basamakta gidilmeli ya da her ilçe kendi çöpünü kendi ilçe sınırları içerisinde depolasın.